Öncelikle çok e, mutluyuz, e, gururluyuz, sevinçliyiz. E, gerçekten az önce bahsettiğiniz gibi tarihimizde ilk defa grup lideri olarak e, bir turnuvadan çıkıyoruz. Ve e, rakiplerimizin aman e, son dakikada playoff'tu, e, onların maçı ne olacak? E, bu defa e, Galler'in Federasyon Başkanı yanımda aynı kaygıyı yaşadı. Devamlı e, cep telefonundan Hırvatistan maçının sonucuna bakıyor. O sonuç ne olacak? İşte bizim maçta heyecanlanıyor. E, çok şükür biz çok daha rahat maç seyrettik. E, Allah bu günleri de bize gösterdi. E, e, Montella konusuna gelince aslında biz hep şunu düşündük. E, biz yeni şeyler e, yapmaya çalışan, reformlar yapmaya çalışan bir federasyonuz, yönetimiyiz. Bu federasyon yönetimi olurken de, e, düşünürken de hep şunu düşündük. E, bize gelen eleştiri milli takımımızın son derece kaliteli olduğu ama e, güzel oyun oynamadığı, sistem olmadığı gibi eleştiriler vardı. E, hocamızı da daha önceden e, tanıdığımız için Adana Demirspor'dan aslında e, Mart ayında da e, ben zaman zaman böyle bir şeyi aklımızdan geçirmiştik. E, ama e, galibiyetler gelince e, devam ettik. Ama son Ermenistan e, beraberliği, arkasından Japonya e, mağlubiyetinden sonra <clears throat> hocamızın e, futbolcularla ilgili e, bir takım olumsuz düşünceleri e, daha önce düşünmüş olduğumuz bu yolu etti. Allah'a çok şükür e, hocamız e, gerçekten son derece saygıdeğer ve e, dört maç oynadık. Dört maçın üçü galibiyet, bir tanesi beraberlik. Çok uzun yıllardan beri yaşanmayan çok güzel bir başlangıç yaptı. E, bundan sonra hedef iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nın kuralları iki Aralık'ta Hamburg'da çekilecek. Oraya gideceğiz. Orada başarılı olabilmek. E, hep ilk günden beri bunu söyledim.